Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım her şey yolundadır, çok iyi ve sağlıklısınızdır. Arkadaşlar aklınızdaki kişilere niyet edebilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişiler sizinle ilgili neler düşünüyor, neler planlıyor. Senin düşüncen onun düşüncesi yapacağım. Önce onun düşüncesini alalım. Aklınızdaki kişinin size karşı düşüncesi. Buraya bir tane daha seçeceğiz. yedi. Sizin de ona karşı düşünceleriniz. Bu ilişkiden beklentiniz, neler yaşıyorsunuz, neler yaşanıyor? Hepinizin farkındalığının artmasına niyet ediyorum. Ve şimdi ilk önce aklınızdaki kişilere bakalım. Şöyle yapacağız. Açıya da bakalım. Açıyı da sizler de görün. Arkadaşlar aklınızdaki kişi sizin ile ilgili düşüncelerinde e, geçmiş hanesinde karar veremediği bir süreçten geçmiş. Ve bu yüzden de hani kararsızlıkların e, tercih yapmak e, zorunda olduğu konuların içinde kendisini bulmuş. Ve burada e, maalesef hani e, cesaretli bir şekilde karar verememiş gibi gözüküyor. Yeni başlangıçlar için e, aslında burada hani karar verip sizinle birlikte yeni bir başlama enerjisinin olması gerekiyormuş. Fakat burada kişi e, yeni başlangıçları reddetmiş gibi ve burada hani uzun bir süre sessizliğe bürünmüş bir enerjiyi anlatıyor bize. Aklınızdaki kişi e, aslında burada sizinle birlikte karar verip mutlu olmak e, isterken kendisini izdivaya çekmiş, sessizleşmiş gibi gözüküyor. Ve burada sizinle ilgili aslında bir sıfırlanma, yenilenme bir enerjisi e, olsa da e, ama bu e, süreçten e, maalesef çıkabilecek gibi gözükmüyor. Aslında burada bir kısım hani bir takım olayları düzeltmeye çalışacak. Evet, burada bir şans yakalanacak gibi gözüküyor.
Ama burada hani bazı konularda kurnazlık enerjisinin çok olduğu bir süreçten geçiyorsunuz. Ve burada aklınızdaki kişi e, hem kendini hani e, bazı durumlardan dolayı savunuyor ya da e, şartlandırmış kendisini, e, istenen boyuta gelemiyor gibi gözüküyor. Sizin tarafınıza baktığımızda siz aslında burada tamamlanacağınızı düşünmüşsünüz. Demişsiniz ki biz bu ilişkide tamamlanacağız, mutlu olacağız, aile kuracağız. Eee, beraber bir bütünlük yani isteği içindeymişsiniz. Ve burada aslında belki de e, ilişkinizi ciddi boyutta düşünürken e, birden bir yoksunluk enerjisi oluşmuş sizin tarafınızda. Ve burada sen de hani evet hani bu ilişkiden gitmişsin, bir adım atmışsın çünkü yoksunluk enerjisi, enerjisi çok yüksek geliyor. Eee, ve burada diyorsun ki yani e, beklentimi karşılamıyor. Hani sen karar vermiyorsun, beklentim karşılanmıyor deyip burada bir e, hani sıkıntı yaşanıp bir uzaklaşma yaşanmış gibi. Daha çok burada benim gördüğüm kadarıyla siz hani ilişki içinde hani hakkınız olanı alamamış gibi gözüküyorsunuz ve burada sizde e, yoksunluk enerjisinin çok olduğu bir enerji dilimi söz konusu. Bir adım atmışsın ama hala o kişiden gelecek e, hamleleri de bekliyorsun. Çünkü e, diyorsun ki hani adım at, beni bu esaretten, yoksulluktan çıkar. E, ve burada sen de aslında o kişiye karşı artık kurnazsın. Evet, sen eskiden ona karşı böyle e, sevgi doluyken, e, bazı konularda cömertken e, ama şu an diyorsun ki karar vermen gereken konuda karar veremedim ve ben artık hani bu yüzden sana karşı bu cömert tavrımı kaldırdım diyorsun. Evet, duygun var, kesinlikle duygun var. Hani burada bütünleşmek istiyorsun, hani tamamlanmak istiyorsun. Tamamlanmak adına da kişi kendisini geri çektiği için e, diyorsun ki hani sen kendini geri çektiysen ben de kendimi geri çekerim. Çünkü zaten burada o kişi hani hayatında olmadığı için ya da e, istenen boyutta olamadığınız için zaten bir yoksunluk enerjisi içindesin. Diyorsun ki kayıp edeceğim hiçbir şey kalmadı. Bu ilişki içinde benim kay hani kayıp enerjim yok. Çünkü neden? Zaten kendini blokladın, yani kendini çektin benden. Eee, sürekli bir sınırın var. O sınırı gene geçemiyorum ya da engel var. Engeli açmıyorsun gibi düşünüyorsun. Ve burada diyorsun ki ya ben çok hani e, kendi değerimden yitiriyorum. Benim de mi artık hani e, farklı seçeneklere yönelmem gerekiyor diye de düşündüğün bir sürecin var. E, aslında buradan e, karşılıklı bir şekilde sevgi var ama e, netleşemediğiniz gözükmekte. Ve burada duygun olsa da e, bu duygudan hani sen de birazcık hani e, kurnaz enerjiye geçmiş gibi, yani geçmiş gibi gözüküyorsun. Ve burada aklındaki kişi seni birazcık üzmüş gibi duruyor. Şimdi Olası gelecekte neler yaşanabilir diyelim. Bu ilişkinin seyri nasıl değişir? Sizleri neler bekliyor olası gelecekte? Önce şöyle yapalım. İlişkinin seyrine bakalım. Olası gelecekte neler yaşanacak diyelim. Yani ya burada bir evlilikten döndünüz ya burada bir e, tamamlanmayla ilgili sorun yaşadınız. Bu yüzden bir kurnazlık enerjisindesiniz. Olası gelecekte de aynısı olacak ya da karşınızdaki kişi sizi evlilikle e, umutlandırdı. Hani istenen boyut olmadı ve burada hani hakkın olanı alamadın. O, hani öyle bir sürecin var ya da evlenmeyle ilgili çok direteceksin. Karşındaki kişi e, bir adım atacak ama bu birazcık kurnazca olacak gibi gözüküyor. Net, somut bir adım alacak gibi gözüküyorsun olası gelecekte. Sana e, somut ve net adımlarla gelecek bir enerji dilimi yansıdı. Diyor ki burada aklındaki kişi. Seninle tam, tamamlanmak istiyorum. Seni hayatımın tam merkezine almak istiyorum. E, ama ufak tefek de kurnazlıklarım olacak dedi. E, beklentini nasıl karşı, hani karşılarım bilmiyorum. Ama somut bir adım atacağım sana çünkü senin e, seninle mutlu olmak istiyorum. Duygum var diyor burada size. Alma verme dengesini e, aranızda bozmuşsunuz ve burada diyor ki altılı vadelerde hayatınızda yeni bir başlangıç olacak. Hızlı bir şeyler hayatınızda şekillenecek ve burada altılı vadelerde e, aklınızdaki kişi sizinle ilgili harekete geçecek gibi gözüküyor. Çünkü burada hani yoksunluk enerjisi kendisini kendinizi geri çektiğiniz için karşınızdaki insan oldukça özlemiş gibi gözüküyor. E, haksızlıkların çok olduğu bir süreçten geçmişsiniz ve burada ilişkinin seyri maalesef hani e, sizin istediğiniz değil, yani istediğiniz şekilde değil, e, daha çok böyle hani karşınızdaki e, karşınızdaki insanın e, kendini kapatmasıyla birlikte karşılıklı bir şekilde kapatma enerjisine geçiş olduğu için burada bir izdivaya çekilecek gibi gözüküyorsunuz. Ama kadersel bağlantınızın devam ettiğini söyleyebilirim. Olası gelecekte neler yaşanabilir diyelim. Olası gelecekte sen, seni ve onu neler bekliyor? Tamamlanmak adına aklınızdaki kişi birli vadelerde size bir adımla gelecek. Çünkü burada diyor ki sana e, tamam, seninle tamamlanmak istiyorum. Seni artık hayatımın önemli bir e, yerine koymak istiyorum. Sana geçmişte e, Yapmadığım bütün hamleleri peş peşe yapacağım. Çünkü ben burada seni kaybetmek istemiyorum dedi. Karşılıklı bir şekilde e, ilişkiyi toparlama e, hani e, yani toparlama enerjisine geçecek gibi gözüküyorsunuz. Burada ilişki e, yoğun bir şekilde güçlenme enerjisine geçecek. Karşılıklı bir şekilde ilişkiyi güçlendirme enerjisinde e, olacak gibi gözüküyorsunuz. E, belki geçmişte hani tamamlanmayla ilgili e, sorunlar yaşansa da burada aslında bir tamamlanma e, enerjisi burada hani başlamış diyeceğim. Birli vadelerde size e, bir adımla gelecek aklınızdaki kişi, çünkü sizi çok merak etmiş. Ve burada hani ilişkinin tüm seyrini değiştirecek hamleler, adımlar peş peşe gelecek. Burada bir adım atacak, sonra size karşı daha böyle tutkulu bir adımla geliyor. Çünkü diyor ki sen benim hayatımdan çekildin, sen benim hayatımdan gittin. O kadar çok yalnız kendimi hissediyorum ki hayata karşı yetersizim. Ee, sen hani sen benim hayatımda olursan ben birçok şeyi dengeleyebilirim. Birçok şeyi hani düzene düze düze sok yani düze çekebilirim. Sen olmazsan ben hani bir hiçim diyen bir enerji olarak geldi. Ee, bazı konularda şöyle diyor. Benden beklentinin fazla olduğunu biliyorum. Bu ilişkiden beklentinin çok yüksek olduğunu biliyorum. Ve ben burada hani seninle birlikte e, hani e, mutlu olmaya niyetliyim. Ama beni bazı konularda hani e, maddiyat beni zorlayabilir dedi burada. Özellikle hani evlilikle ilgili hani e, direnen, direten arkadaşlarımız varsa karşımızdaki insanın maddiyatının yeterli olmadığını ve bu yüzden size karşı kurnazlığı olduğunu söyleyebilirim. Ve burada diyor ki senin senin benden o beklediğin adımı ben biliyorum. Eee, sabırla beklediğini de biliyorum. Eee, hayatımda da olursan eee, zaten benimle birlikte sen de hani mutlu olacaksın ve bana büyük bir şanssın sen dedi. Evet, ben hani şu an bazı konularda yetersiz olduğumu söylüyorum. Ama burada hani emekler boşa gitsin de istemiyorum dedi. Aklınızdaki kişi size doğru net bir adımla gelecek birli vadelerde ve burada sizin istediğiniz her neyse bu ilişkide hakkın olanı alacaksın. Çünkü burada zaten e, aranızdaki e, alma verme dengesini de toparlayacak olarak gözükmüştü aklınızdaki kişi. Ve burada hani tamamlanmaya doğru gidecek gibi gözüküyor. Bir de şöyle soralım. Aklındaki kişiyle geldikten sonraki süreçte evlilik olacak mı? Bu tamamlanma yoksa yarıda kalacak mı? Bir ona bakalım.
Zafer kazanacaksınız ama biraz bekleme süresi var. Dengelenmeniz için birazcık bekleme süresi var önünüzde, bilginiz olsun. Şöyle diyor, evet bu ilişkide sen bir zafer kazanacaksın. Hakkın olanı kesinlikle alacaksın. Ve burada diyor ki bekleme süresi var. Şu an her iki tarafta e, yoğun bir şekilde düşünüyor. Dengeye gelmeye ihtiyaç duyuyorsunuz. E, bu ilişki evlilikle sonuçlanır mı? Kesinlikle sonuçlanır. Çünkü diyor ki dengeye geldikten sonra hakkın olan her şeyi alacak bir döngü olarak gözüküyorsun. Çünkü burada e, karşındaki insan e, sürekli seni düşünen, hani sen olmadan da önünü göremeyen bir enerjide. Bazı konulardan dolayı ilişkinin dengesini kendisini bozduğunu bildiği için e, burada sizinle birlikte tekrardan bir başlama enerjisi olacak gibi gözüküyor ve burada hakkın olan e, teklifi, hakkın olan evlilik e, isteğini gerçekleştirecek gibi gözüküyorsun. Bu ilişki evliliğe gider mi? Kesinlikle gider. E, ve burada diyor ki birli vadelerde bir başlama enerjisi olacak. Altılı vadelerde e, bu altıncı aya kadar uzayabilir. E, yani ilişkide e, bir hani ufak da olsa bir duraksama olsa da dengeler yerine gelecek ve bu ilişki evlilikle sonuçlanır gibi gözüküyor. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.